Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Manhunt oynayacağız. Bu bir korku oyunu. Onu söyleyeyim ilk başta. Artı 18 bir de ama çok şey mey falan filan yok. Affedersiniz, porno falan filanlar yok. Gösterilmemiz gereken şeyler var bazı. Eğer bu videoyu izlemek istiyorsanız korkmamaya çalışın, bu kadardır. Videoyu geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi seyirler diyorum. Umarım güzel bir video olur diyorum. Hemen hızlısından şöyle oyunumuza geçelim. Yeni oyun diyoruz. Bu arada oyunu Türkçe yama yaptım. Güzel olacağından eminim. Hadi bakalım. Evet. Şöyle bunları vermiş. Şöyle yazanlar var. Da ben bunları hiçbirini yapmayacağım. Az bir şeyini yaptım tabii, neyse. Evet. Normalde ben zorda deneyecektim. Radar yok. Şu sol altta radar oluyor da olmadığı için bir şey yapamıyorum. Neyse. Hemen kolaya basıyoruz. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet, şöyle hemen burayı seçelim.
It looks like this goes all the way to the top. I can't trust anyone, least of all the police, and time's running out. I've got to get the one piece of evidence that will expose Starkweather without a shadow of a doubt.
Siz az görüyor olabilir bu arada.
Footage and testimony of a man who was executed by the state 5 hours ago. James Earl Cash, found guilty and sentenced to death, has been on death row for the past 3 years and was executed last night.
Bizim karakter bu.
Hey, tough guy, wake up.
Aha. Ölmemişiz.
You're not dead. Well, not yet, anyway.
İkinci şans vermişler bize.
You're getting a second chance. Another throw of the dice. As far as the world is concerned, you died back in the chamber. Justice was served. James Earl Cash is rotting in hell.
Cehennemlerdeyiz herhalde.
Hey, hey, get a grip and calm down. You're probably suffering from shock, and I'm here to help. Pick up the earpiece. Put it on. Go on. That's better. Now only you can hear me. And that's the way you're gonna want it because I'm your only way out of here. Hey, hey, easy, easy.
İlk başlarda onu dinlemiyoruz.
Look, you've had an unexpected reprieve. Do exactly as I say, and I promise this will be over before the night is out.
Hadi bakalım. Bizi kapıyı açtı şu anlık.
These streets are being patrolled by gangs. They're scum, just like you. And they're here to hunt you down and cut you up. I'll try to direct you as best I can, but other than that, you're on your own. It's up to you. Okay, are you ready? Camera, action.
Evet. Direktörün duyduğunuz gibi bize yardım eden birisi var. Direktör. Onun söylediklerini yapacağız ve bizi serbest bırakacak. Söylediklerini yaparsak. Oyunun sesi pek yok gibi geldi bana. Müzik değil de efekt. Az bir şey müzikten açacağım bir de. Tamam, devam edelim. Evet. Öncelikle bize klavye konsol şeylerini öğretiyorlar. Bunu tabi zaten olarak biliyoruz. Zorda oynamak isterdim ama radar olmadığı için şey yapamıyoruz. Shift'e basarak hızlı koşuyoruz. Zıplama yok nedense. Şöyle neydi? Space'e basınca şöyle duvar kenarına falan geçiyoruz. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi, neyse hadi burayı anlatmayacağım. Evet, ondan sonra böyle karakteri kontrol ediyoruz. Evet. Nesneleri alabilmek için üzerine giriyoruz. Elimizde poşet var. Şöyle birazcık gidelim. Neydi? Sağ tarafta cam barımızın şeyin üstünde bir tane poşetimiz oldu. Yeşiller en az sadece bir kereliğine kullanabiliyoruz. Maviler falanlar filanlar var. Bunları da sonradan göstereceğim sizlere. Evet.
What I'd do for a bong hit right now. Just a little something to take the edge off.
Gördüğünüz gibi birisi var. İlk kurbanımız orada. Evet. Eğer radarda sarı gözüküyorsak bizi görmemişlerdir. Turuncuysa birazcık fark etmişlerdir. Kırmızı ise bizi direkt görmüşlerdir anlamındayız. Neydi? Hareket iki tuşuna falan basıyor. Sağ klik, sol klik anlamında da onu iyi yapamamışlar bilgisayar sürümünde. Evet, şöyle yavaş yavaş geliyoruz. Evet, şöyle geldiğimizde sağ kliğe basıyoruz.
Go on!
Neydi? Böyle durduğu zaman arkadaşlar sağ kliğe basmamız lazım ya da sol kliğe basmamız lazım. Sağ klikle şey yapıyoruz. Beyazda normal öldürüyoruz. Sarıda birazcık vahşice öldürüyoruz. Kırmızı ise şu yönünde gösteriyorum. Tabi beyazda sarıya bir zaman göstereceğim. Gördüğünüz gibi adamı öldürdük. Neydi?
I'll be frank with you. We set that jump up to see if you had what it takes to be our leading man.
Şöyle ekranı
A little audition, if you will.
Neydi? Bu bir tane elinizdeki eşyayı düşünün mesela. Daha fazla istediğiniz bir şekilde, manyakça bir şekilde zarar falan filan yapabilirsiniz. Az önce gördüğünüz gibi. Ama sizlere bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü bu sadece bir oyun. Bunu biliyoruz. Ama bu bir cinayet var nedense böyle bir şey yaptılar bir de. Yani neydi? Oyun kurulduktan sonra bir yıl sonrasında cinayet oluştu. Şimdi size gölge onu sonra anlatacağım. Şimdi size gölgeleri anlatayım. Evet, şu anlık gölgeye girdik. Sağ altta bizim karakterimiz var. Mavi isek gölgelerde gizli olduğumuzu gösteriyordur.
Aynen öyle. Evet, eğer kırmızı yanıyorsak bizi fark etmişlerdir. Evet, birisi geliyor. Şimdi onu öldüreceğiz.
Come on. Wherever you are, show up here, show up some other place.
Umarım güzel bir seri olurdur. Benim oyun kanalımda bir tane korku oyunu olmasını istedim.
Just do it soon.
Şöyle ne? QE'ye bakarak sağa sola bakabiliyoruz. E'ye ne? Duvarlarda duvarın sağınızda solunuzda duvar varsa işte ona bakamıyoruz.
Go figure. I left my smokes in the pickup.
Evet, şu anlık adam buradan geçiyor.
Finish him!
Evet, şöyle geldim. Birazcık uzun sürüyor da gelişmiş silahlarda biraz daha hızlı. Bunlar gerçek hayatta tavsiye etmiyorum. Ne olursunuz lütfen yapmayın.
Great. You're getting a real taste for this.
Evet, şimdi kapıdan geçtik. Buralarda bir yer adam yoktur. Tamam. Evet, şöyle geldiğimiz gibi. Aslında bu zaten direkt Rockstar oyunu olduğunu anlayabiliyorsun. Çünkü GTA'larda olan her şey var neredeyse. Tabi bazı şeyler yok GTA'larda. Neyse. Evet. Canımız var. %50'sini dolduruyor bu enerjiler arkadaşlar. Evet, bir basketbol sahasındayız. Şurada bir şey var da.
From here on in, we're gonna need some fighting skills to get through the action.
Sonra dövüş yapacağız.
We're talking toe-to-toe.
Yumruklarımızı kullanmamız lazım.
I know you've got the balls, so just give me the best you've got and you'll deal with this pussy no problem.
Bizim karakterimiz dövüşmekten çekinen birisidir.
The gate will open once I'm done filming here.
O sebepten dolayı kaçıyor bazen. Sadece gölgelerde saklanıp arkadan öldürüyordur.
I got him! I got him!
Silah milah kullanırken işte normal dalıyordur. Neyse. Evet. Daha fazla güçlü vuruyoruz. Sağ kliğe basılı tutarak. Evet. Kendimizi korumaya tuşu falan yok. Geriye gitmemiz lazım illa korumak için. Evet. Şimdi ilk dövüşümüzle karşılaştık.
Hey, leave some for me! Oh, you're in a world of sh...
Şöyle biraz dikkatli oynayalım. Genelde zor biraz ama elimizden geleni yaparak rahat bir şekilde dövebiliyoruz. Dikkatli oynarsanız arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz.
Hood!
Dövebiliyorsunuz. Adamlar ama kaçmaya çalıştı.
Come on, guys, I'm keeping him busy.
Kaçma lan. Aa, yere düştü.
I got a family, please! Okay, you got me.
Vuramıyorum lan. Heh. Evet, öldürdük. Evet, kapımız açıldı. Şu neydi? Kasetlerde kayıt şeyimiz oluyor. Onları kaydederek şey yapabiliyoruz. Ben bir saniye bir geleceğim.
Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle canı da alalım. Burada işimiz bitti. Şimdi hemen hızlısını oyunumuzu şöyle kaydedelim. Oyun kendi kendine burada kaydediyor ama yine de siz kaydetmek isterseniz buraya kaydede basıp şöyle hemen kaydediyorsunuz. Şurası benim normal kendim oynadığım şey. Genel olarak bazı oyunları ben şey yapıyorum. Kendim oynayarak şey yapıyorum. Çünkü meraklandım. Biraz hoşuma giden oyunları oynamak istiyorum. Evet. Radarda birisini gördük. Birisi var anlaşılan. Ve farklı silah kullanacağız bu sefer.
Snuff 'em out.
Anam anam az kalsın öldürüyordum sarıda. Neyse. Bu arada neydi? Bu sizin kararınızdır. Bu beyaz, sarı, kırmızı da öldürme şeyler sizin kararınızdır.
They're going to be screaming your name, boy. Mark my words.
Ben neden anlatayım? Şimdi bu direktörün sizden istediği, kendisi bir filmciymiş.
Now just take your time, Cash.
Ve o sebepten dolayı böyle daha fazla vahşi bir şey istiyor bizde.
I see a few hoods around these vans. Sorry, I should explain.
Ben size anlatmıştım. Beyaz da öldürebilirsiniz eğer hızlı hızlı adamları öldürmek istiyorsanız.
Each gang has their, let's just call it, their thing.
Sarı da fark etmiyor. Kırmızı uzun süre zaman kaybı yaşatıyor birazcık kırmızı ama pek de sorun olmuyor.
These guys call themselves the Hoods, but none of that should bother you.
Neyse.
As far as you're concerned, they're meat.
Toplamda 20 bölüm alıyor. İkişer ikişer oynamaya çalışacağım.
Okay, on you go.
Video çok uzun olsa da yine de oynayacağım. Neyse. Evet. Şimdi kapıyı bize açtılar. Bıçağımız var bir tane daha. Şöyle az su için boğazım, ağzım biraz kötü koktu biraz. Evet. Yuvarlak gibi gözükenler de şeyimiz arkadaşlar. Bazen farklı şeyler de olabiliyor. Evet. Şimdi şurada da bir tane var. Orada da bir tane var. Bazen kaybolan kişileri de şey olarak görebiliyoruz. Evet. Şimdi bu adamları şey olarak öldürmek biraz zaman kaybı olabiliyor ama size bir taktik vereceğim.
<sighs> Come on. Came from over here someplace.
Şimdi herhangi bir yere vurduğunuzda arkadaşlar ses yapıyorsunuz ve bu düşmanlarınızı yanınıza çekmenize sağlıyor. Evet, şüphelendi şu anda kadın birazcık.
If he was here, he's gone now.
Ice that chump.
Evet, şöyle geldik. Bu arada neydi? Yumruğumuzla şey yapamıyoruz. Adamları arkadan öldüremiyoruz. İlla poşet veya bıçak, cam kırıntısı falan filan lazım her zaman. Evet. Şöyle cam varmış. Evet, o adam orada bir yerde. Öyle görmüştüm.
Coming over so you and me can have a little chat, okay?
Şöyle ses yaptım. Evet, şu karşıdaymış.
Adamı şu anlık çağırdık. Yanına bize gelmesini bekliyoruz. Umarım oyun çok ses yapmıyordur arkadaşlar. Çünkü benim sesim gelmesi lazım genel olarak.
Nothing again. Shit!
Take him.
Şöyle sarıda göstermek istiyorum poşetle nasıl öldürdüğümüzü. Şöyle bir kere vuruyoruz. Ondan sonra tekmele tekmele öldürüyoruz. Beyazda göstermek istiyorum da biraz sıkıcı geliyor şey gibi.
You're getting me all flustered here.
Neyse. Evet, şimdi bu kapıyı da geçtik. Şöyle geldiğimizde burası kapalı birazcık şeymiş. Şurada hemen bir kez daha kaydedelim. Oyunu en az bir kere kaydedebiliyorsun. O bayağı bir sıkıntı. İki kere kaydetmek gerekli oluyor benim için ama bir kere kaydettiğimiz için biraz kötü. Neyse, şöyle biraz yavaş gidelim. Radar var diye bir şeyim birazcık. Ben bu oyunu oynarken radar yokken bayağı sıkıntı olmuştu. O biraz sıkıntı.
Okay. There are some more of these shitheads hanging around the exit.
Evet, orada bir yolu var.
Give me some grade A, honest-to-God gore, and you'll be buzzed through the door.
Evet. Şimdi herhangi bir duvara vurarak şey, hani oyun bize şöyle söylüyor bunu. Bir tane etrafta gezen var, bir tane de ortada o kapıda duran var. Şöyle gölgeye geldiğimden sonra aynen öyle burada var. Şimdi şunun görmemesi lazım. Nasıl yapacağız o yüzden? Oradan gider, soldan gidersen tamam olur benim için.
Could do with some coffee.
Çağıracağım diye düşünüyorum.
Oh, and a hot dog, too. I'm coming over there, so you better be ready for the end.
Bekleyelim. Umarım inşallah şey gelmiyordur ya. O kapıda duran gelmiyordur.
Nothing. What do I have to do to get a friggin' break around here?
Break 'em!
Kırmızıda öldüremeyebilirim belki de. Biri sizi fark ederse direkt kaçmaya çalışın arkadaşlar. Ama eğer zor da olsa öldürebilme yeteneğiniz varsa arkadaşlar öldürebilirsiniz. O sizin kararınızdır. Evet, şimdi o adamı şey yapmamız lazım. Şöyle ses yapsam gelmiyor. Çünkü duymadı. Aa, burada çağırabilirim.
So, she don't think I got it anymore.
Evet. Radarda gördüğünüz gibi adamı çağırdık.
I'll show that bitch.
Aa, şey almayı unuttum. Lan oğlum ya, unuttum ben bir anda şey olduğunu. Neyse, bu gidecek, benim bir tane şey almam lazım acilen de gelmez umarım buraya. Sen git, ben bir tane poşet bıçak falan alacağım, geleceğim yanına hemen.
Şöyle bir daha geldim. Tamam, bu sefer öldüreceğim onu.
If this is another goose chase, I'm gonna...
Tekrardan çağırdık. Peki göremiyorum ama şöyle bakarak görebilirim bunu. Evet, geliyor. Ben gidecek sandım bir anda.
Cut him up!
Evet, şöyle geldik. Ve bunu da çok rahat bir şekilde öldürdük. Evet. Kapıyı açtık. Ve buradan aşağı düştük. Burayı yaptık. Neydi? Şu arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Zaman puanı var, bunu geçin de. Artışlık puanı, yani bu insan düşmanlarımızı nasıl öldürdüğümüze göre puan veriyorlar. Amatör olarak verdiler. Aslında bu psikopatça geliyor. Baya manyak gibi bir şey oluyor. O baya bir saçma aslında. Harbiden de baya bir enteresan oluyor. Neyse. Evet. İkinci bölümdeyiz.
You're doing fine, Cash. Just fine. We're getting some great material here.
Güzel gidiyorsun falan diyor. Neyse ben söylemiyorum.
Keep going.
Alt yazı zaten söylüyorsun. Arkaya bakma tuşuna, arkasına bakabilirsin. Hangi tuştu ki? Hiç bilmiyorum. Neyse. Neydi? Şu gördüğünüz çakıllardan gülersiniz arkadaşlar. Şu radarda gördüğünüz kadar ses yapıyoruz. Onlardan gitmemenize çalışın. Bu kameralar bu arada direktörün koyduğu kameralar. O yüzden bize şey yapmıyor.
Piss!
Ha, şöyle geldik.
Liquidate.
Bitirmeden öldürmemiz lazım. Tamam, herifi öldürdük. Evet.
Way to go.
Evet.
You're getting the hang of this.
Şu mavi nesneler arkadaşlar neydi? Hiçbir zaman kırılmıyor. Biraz daha güçlü olabiliyor ama neydi? Ses çıkartma şeyi olabiliyor. O sebepten dolayı böyle. Neydi? Orta tuşu, oyunu orta tuşuyla şey yapabiliyorsunuz. Silahları değiştirebiliyorsunuz ya da tuşlara basarak yapabiliyorsunuz.
There's a hood upstairs. Make some noise.
Yukarıda birisi var.
Hit something. That should get his attention.
O orada duruyor. Dikkatini çekmemiz lazım. Şöyle geldim. Duvara geldik. Duvara geldikten sonra vuruyorum. Ve üst kattakinin dikkatini çekiyorum buraya. Oyun birazcık daha bir şey yapabiliyor neydi? Korku, gerilim anlar verebiliyor da. O da bayağı biraz kötü oluyor.
Well, he ain't here.
Sen biraz ilerle, ondan sonra geleceğim sana.
Abi yapabilirdim ya. Neyse bir daha çağıracağız.
Beat him down, boys.
Oğlum nasıl görebildin lan? Nasıl görebildin lan? Nasıl görebildin oğlum beni?
I'm on to you, buddy.
Yuh be. Adam beni gördü harbiden.
I want me a trophy. Damn.
Ya ses yaptım, adam beni gördü vallahi.
Weasel.
Neyse seni burada keseceğiz illa ya, yapacak bir şey yok. Aslında ben adamları iyice güzel şey olarak öldürmüştüm ilk bölümde de, neyse neyse.
Why do you chicken shits always want to hide, huh? I know you're here, somewhere.
Sen burada duracaksan anlaşamayacağız ama. En baştan başlamam gerekli olacaktır.
I can smell you.
Ya inşallah gelmez lan.
I can hear you. Where are you? When I find you, I'm gonna fuck you over real good. Okay, so I scare you.
Şuradan bir gitse var öldüreceğim adamı.
It's understandable. Come on, this is boring, man. Come out and fight. Where could he have gone? I mean, where, for Christ's sakes?
Tamam, adam bizi aramayı bıraktı, evet. Artık geri dönecek sanırsam, ben de arkalayacağım onu. Burada mı duracaksın lan? Oğlum burada durma. Ya bizi aramaya çalışmıyorsun da.
Go, Hoods!
Abi gördü vallahi, artık göreceğim mi bilmiyorum da.
Oof! Hey, you're gonna pay for that.
Yok ya, yapamadım ya. Neyse gösteririm arkadaşlar bir şeylere de. Vuramadım lan.
Ah, jeez.
Hadi hadi öleceksin. Öldün tamam, öldürdüm öldürdüm. Ulan eşek herif, senin yüzünden çok kötü kaldı. Sen beni orada nasıl gördün harbiden ya? İmkansız bir şey. Neyse. Şurada aspirin maspirin olması lazım diyecektim. Burada vardı, tamam. Bu arada can barımızın yanında şey var. Sarı şey var. O bizim en koşu şeyimiz, nefes şeyimiz. Evet, çakıldı yürüsek biraz ses çıkartabiliyoruz ama bu aslında pek bir şey. Şöyle CTRL, sol CTRL'e basarak yavaş yavaş neydi o, ses çıkartmadan gidebiliyorsunuz. Evet, sıradaki kurbanımız burada. Tamam, soldan gitmeye devam et. Ben de ondan sonra şey yapacağım.
I'll get the this right now.
Neyse artık bir dahakine öldürürüz. Şöyle birkaç dakika olmuş. Bakayım arkadaşlar şu videoya. 21 dakika olmuş. Bayağı bir gigabyte aldı bu arada da. Neyse. Bayağı bir uzun olmaz diye düşünüyordum da oldu maalesef. Neyse. Çok uzun olacak maalesef ki de yapamayacağım gibi ya.
Tear 'em up!
Şöyle hemen öldürelim bu adamı. Yolumuzu devam edelim ondan sonra. Evet, bu şekilde öldürdük.
You're gonna turn the Slash world on its head.
Sarı kırmızıda. Evet, buradan aşağı indik. Evet, şurada bir şey vardı. Oraya gelmeden önce şöyle bakalım. Evet, böyle pencereler varsa arkadaşlar cam parçaları alabiliyoruz bedavadan. Şöyle geldik. Hemen kayıt noktamızdan kaydedelim oyunu. Şöyle kaydettim. Evet. Ben videomu aslında biraz daha uzun yapacaktım arkadaşlar. Bu kadar yapmaya karar verdim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu serimi beğenirsiniz. Bay bay. Sizleri seviyorum.